Arkadaşlar, Mevali ile Gurme Lezzetler'de bugün Japon cheesecake yapacağız. Malzemeler: yarım paket labne peyniri, altı yumurta sarısı, beyazları ayrılacak. Yarım su bardağı süt, bir su bardağından biraz az un, bir su bardağından biraz az şeker, üç yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı sirke ve tuzumuz var. Öncelikle labne peynirimizi, sütümüzü ve tereyağımızı bir kaba alalım. Benmari usulünde karıştırarak onların erimelerini sağlayalım. Homojen bir karışım elde edelim. Daha sonra başka bir kapta yumurta sarısını, sirkemizi ve tuzumuzu sekiz dokuz dakika kadar çırpalım. İyice kabarmaları lazım. Kar köpüğü olması gerekiyor. Daha sonra labne peynirli harcımızın içine yumurta sarılarımızı teker teker ilave edelim. Yumurta sarılarımızın pişmemesi çok önemli. Harç sıcak olduğu için. O yüzden teker teker ilave edip arkasından hızlı hızlı karıştıralım. Benim yumurta beyazlı harcım istediğim görünümü aldı. Gayet güzelce kabardı. Kabarması çok önemli. Çünkü kekimizin kabarmasını sağlayacak olan yumurta beyazlı harcımız. Daha sonra başka bir kapta unumuzu, nişastamızı, ben içine kabartma tozu da ekledim. Daha iyi kabarmasını sağlıyor. Ekleyip kaşık yardımıyla karıştıralım. Yumurta sarılı harcımızı yavaş yavaş içine ekleyelim. Önce kaşık yardımıyla, daha sonra da bir el çırpıcının yardımıyla karıştıralım. Ve yüz altmış derecede önceden ısıtılmış fırınımızı ayarlayalım. Daha sonra bu harcımızın içine de kar köpüğü şeklindeki harcımızı yavaş yavaş ekleyelim. Köpüklerin sönmemesi önemli. Karıştırırken lütfen ona dikkat edin. Kekimizin kabarmasını sağlayacak olan bu köpükler olacak. Ve tepsimizin içine biraz sıcak su koyalım. Kelepçeli kalıbımızın içine harcımızı dökelim. Kenarlarını ve altını yağlı kağıt ile iyice saralım. Kekin yapışmaması için ve altına su geçmemesi için bu önemli. yüz altmış derecede önceden ısıttığımız fırınımıza gönderelim. Yaklaşık bir saat kadar pişecek. Yaklaşık bir saat piştikten sonra kapağını birazcık fırının açıp otuz dakika kadar kekimizin dinlenmesini sağlayalım. Daha sonra kekimizi fırınımızdan çıkaralım. Kelepçe kalıbından çıkaralım. Güzelce dilimlere ayıralım. Üzerine pudra şekeri gezdirelim. İsterseniz, arzu ederseniz çikolata sos, başka soslar da gezdirebilirsiniz. Ben çikolata sosuyla süslemeyi tercih ettim. Herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ediyorum.